Arkadaşlar selamlar. Bu videoda ICT'nin 4 bölümden oluşan Geçmişe Dönebilseydim Kendime Ne Söylerdim serisinin 3. bölümünü konuşacağız. Nasıl pratik yapardım? Arkadaşlar, burada bir parantez açmak istiyorum. Bu videoda konuşulanlar Optimal Trade Entry yani OTE serisi ile alakalı. Bu izlediğiniz video işin psikoloji kısmı olduğu için çok detaylara girmiyor. O yüzden OTE serisini paylaştığımda daha net oturacaktır. Burada biraz daha yüzeysel işin mantığını anlatmaya çalışıyor. Tekrar ICT'nin konuşması üzerinden anlatmaya devam ediyorum. Günlük setupları nerede backtest yapıyorum? Borsada demo hesabı. Hangi broker'da yani borsa platformunda hesap açıyorsan mutlaka demo hesaplarla başla. Bu demo hesaplara asla Monopoly hesabı gibi yaklaşma. Yani ciddiye al. Gerçekte ne kadar bütçen varsa o kadar bütçe olsun ve gerçekte nasıl trade ediyorsan öyle trade et. Bu demo hesap sayesinde iyi ve kötü alışkanlıklarını gördükten sonra kötü alışkanlıklarını tekrar etmemek için bir fırsatın olacak. Çünkü demo hesaptasın. Örneğin overtrading yani gereğinden fazla trade yapmamayı öğreneceksin. Karlı olsan bile kendini her gün trade'e zorlamamalısın. O yüzden başlangıç hesabın kesinlikle demo hesap olmalı. Forex Tester gibi üçüncü parti uygulamalarda backtest yaparak stratejilerini burada test edebilirsin. TradingView.com, ihtiyacın olan her şey burada var. Eskiden aradığım MetaStock, Supercharts, TradeStation, ziller, hatırlatmalar vesaire hepsi var. Bunlar şu anda hoşuna gidecek ama bunlar aslında o kadar da önemli değil. Daha çok open, high, low, close bunlarla ilgileneceksin. Şimdi gerçekçi gelmeyebilir ama chart üzerindeki tüm indikatörleri ileride kaldıracaksın. Önceki günlerin high'ları ve low'ları, önceki haftaların high'ları ve low'ları, önceki ayların high'ları ve low'ları. Düzenli setup için ihtiyacın olan her şeyi bunlar verecektir. İhtiyacın olanın sadece bunlar olması şu anda mantıklı gelmeyebilir fakat ileride düzenli setuplar için sadece bunların yeterli geldiğini fark edeceksin. Euro USD paritesine bakıyoruz. Öncelikle OTE bize anahtar seviye verene kadar HTF'ye yani Higher Time Frame'e yani yüksek zaman dilimine odaklanıyoruz. Şu anda günlük grafikteyiz. Burada bir high değerimiz var. Price buraya gelip buradaki likiditeyi almak istiyor. Price bu high'a doğru yükselirken 3 Temmuz 2020'deki swing low'dan 9 Temmuz 2020'deki swing high'a bir Fibonacci çiziyorum. Bunun nedeni de gelebilecek bir düzeltmenin bu aralıkta olabileceğini varsayıyorum. Bu çizdiğim yere kadar her higher high yani daha yüksek tavan yaptığında sürekli olarak Fibonacci çizerek ilerliyorum. Buradaki Fibonacci'de 10 Temmuz 2020'deki retracement'ı yakalamışız. Gelin 15 dakikalık mumlarda 10 Temmuz 2020'ye bakalım.
Tam olarak burası 10 Temmuz 2020 OTE'ye gelmiş. Fibonacci'de 0.705 değeri sweet spot yani en etkili nokta dediğimiz değer. Bu değeri çok seveceksiniz fakat 0.62 değerini kullanırsanız daha rahat edersiniz. Fibonacci'de 705 ve 79'a çok uğramadığı oluyor fakat 62 genelde daha çok fırsat veriyor. Kusursuz entry ve exit düşünceni yani kusursuz giriş ve çıkış düşünceni zamanla yontacaksın. O yüzden %62 ideal olan bir değer. Hatta burada etkili bir reaksiyon görmüşüz. Günlük mumlara tekrar geliyorum. Buradaki odağımız her bir günlük mumun daha da yükseleceğini görmek. Open yani açılış bir önceki günün low'una yakınsa close yani kapanışın günün high'ına daha yakında olması lazım. Yani bu günlük mumlarda kalın kırmızı çizgiyle çizdiğim high'a kadar price'ın teslim ediliş şekli yükseliş odaklı olmalı. Oraya gelir ve delip geçer. Bu lafı unutmayın. Her marketteki varlık sınıflarında en kolay setup'ı bunun sayesinde bulacaksınız. Piyasa buradaki kırmızı çizgiyle çizdiğim high'ı geçene kadar ote fırsatları sunmaya devam edecektir. Delip geçer dedikten sonra ne kadar geçer sorusunun cevabını da Fibonacci'de eksi 0.5, eksi 1 gibi değerlerde bulabilirsiniz. Bu bahsettiğimiz high'ı geçene kadar buradaki her bir günün içerisinde New York setup'ı bulmaya çalışacağız. Başlarda bu zaman dilimine odaklanırsanız yapabileceğiniz en kolay trade setup'larını bulursunuz. Bu setup'lar için tekrar 15 dakikalık chart'a dönüyorum. 15 dakikalık chartlarda dikey çizgilerle her bir günü birbirinden ayırdım. Buradaki her bir günün içerisinde New York zamanına göre sabah 8.30'dan 11'e kadar bir çizgi çizin. Arkadaşlar, burada bir parantez açmak istiyorum. Bu saatler kafanızı karıştırmasın. İleride hem detaylara gireceğiz hem de TradingView için eklentiler falan paylaşacağım. O yüzden şimdilik mantığını anlamanız yeterli. Tekrar ICT'nin anlatımı üzerinden devam ediyorum. Bu zaman dilimini çalışırken genelde aşağı yönlü bir düzeltme göreceksiniz. Çerçevemiz günlükte tüm mumların daha yükseğe gitmesiydi. Bunu ileride Power of Three yani 3'ün gücü serisinde detaylandıracağız. Şimdilik her bir günün Accumulation, Manipulation and Distribution yani akümülasyon, manipülasyon ve dağıtım olduğunu bilin. Akümülasyon günün low'unda gerçekleşiyor. Price'ın New York Session'a yani sabah 8.30 ila 11 arasına gelirken yükseldiğini göreceksiniz. Daha sonra New York Session'da gelen geri çekilmenin içinde de 5 dakikalık zaman diliminde ote bulacaksın. Burada low var, ardından swing high ve ardından gelen low daha önceki swing low'un altına düşmüyor. Fibonacci'de %62'ye kadar geliyor. Bu setup'ta stopunuz buradaki low'un altında olmalı. Fibonacci'de %62 değerinde long girdikten sonra hedefiniz bir önceki günün high'ı veya bir önceki günün high'ı ile birlikte Fibonacci'deki standard deviation yani standart sapmanın birlikte kullanımı. Tekrar günlük mumlara dönüyorum.
Bu standart sapma Fibonacci'de gördüğünüz eksi değerler. 0.5 standart sapma gibi, 1 standart sapma gibi böyle devam ediyor. Tekrar 15 dakikalık chart'a dönüyorum. Her gün %62 geri çekilme değerinde girdiğin entry'lerden ve stop koyarak riske attığın değerden kaç pips deliver olduğunu, yani fiyatın teslim edildiğinin backtestini yapabilirsiniz. Bu backtest'te price'ın entry'den delivery'e, delivery'den de target'ına, yani girişten teslim ediliş kısmına, teslim edilişten de senin hedefine gidişinin ne kadar sürdüğüne bak. Ayrıca her setup'ın ne kadar düzeltme yaptığına bak. Çünkü eğer elindeki verilere göre price sürekli olarak %62'den sıçramak yerine daha derin yerlerden sıçrıyorsa buna psikolojini hazırlaman gerek. Çünkü ileride böyle üst üste denk geldiğin olacak. Üst üste denk geliyorsan bil ki ters taraftasın demek ve o sırada trade'e girmezsen daha iyi olur. Bu zaten başka bir zamanda anlatacağım çok detaylı bir konu, buna ileride değineceğiz. Bir sonraki güne geliyorum. Yine New York zamanına göre 8.30 ile 11 arasına bir çizgi çizdim. London'ın oluşturacağı bu yükselişi ve sonrasında saat 8.30 ile 11 arasındaki bu düzeltmeyi bekliyorsun. Bu düzeltme beklediğimiz OTE'dir. Fibonacci'de %62 değerinde entry girdikten sonra hedefimiz bir önceki günün high'ı, yani buradaki değer ve buna ek olarak Fibonacci'de eklediğimiz standart sapma değerleri. Aynı şekilde bu entry'de karlılığa geçiş zamanının ne kadar sürdüğünü, düzeltmede kaç pips düştüğünü ve hedefine ne kadar sürede ulaştığını bir kenara not al. Bu biriktirdiğiniz notlar geçmişe dönüp çalıştığınızda sonradan edindiğiniz deneyimler olarak size geri dönecektir. Yani bunu yaparak beklentilerinizin kusursuz olmamasını sağlayacaksınız. Örneğin bir sonraki güne geliyorum, buradaki gibi mesela. Burada ote çalışmamış. Girdiğimiz long'un stopunu buraya koymuştuk. Burada stop olmuşuz. Aynı şekilde ne kadar sürede stop olduğunu, entry değerinden sonra stopuna kaç pips düştüğünü ve günün geri kalanının nasıl trade edildiğini not al. Bu notlar sayesinde mesela stopu sürekli aşağı taşısaydın ne olabileceğini görmüş olacaksın. 1,5 yıl boyunca bu hatayı yaptım. Stopu aşağı taşıyarak haklı olduğuma, kusursuz olduğuma inanmak istiyordum. Aslında önemli olan benim haklı olmam değil, sürdürülebilir olabilmem. Marketle savaşmak yerine yanıldığımı kabullenip en başta stop olmam en doğrusu. Trade gelişimimde bu durumun farkında değildim. Market zaten sana bir sürü fırsat verecek. O yüzden bir tane trade'de inat edip hesabını patlatmanın bir mantığı yok. Burada girdiğim başarısız trade için kendini suçlamak yerine bunu bir tecrübe olarak düşün. Günlüğüne bunları not alırken kendine hakaret ederek değil, ileride tecrübenle avantaja çevirecek şekilde not al. Yani kendine olumlu eleştiri yap. Notlarını aldığın günlüğün duygusal olmasın. Objektif ol. Örneğin yanıldığında neden yanıldığını anlayabileceğin ve bunu çalışabileceğin şekilde not al.
Trade'lere her gün kazanacağız diye bakmıyoruz. Bazı günler kaybedebileceğimizin bilincinde olmamız gerek. Buradaki yeni güne baktığımızda ayın 16'sındayız. Tekrar günlük mumlara geliyorum. Ayın 16'sı günlük mumlarda buraya geliyor. Burası kırmızı mum. Yeni başladığımda bu kırmızı mumla birlikte burada oluşan swing high'ın bana top değerinin oluşmaya başladığını ve daha fazla buy sinyalinin olmadığını gösteriyor sanıyordum ama yanılıyormuşum. Tekrar 15 dakikalık chart'a dönüyorum. Top oluştuğunu düşündüğün ayın 16'sında bile burada ote var. Buradaki entry daha önceki günün high'ına kadar ulaşmamış ama zamanla böyle kusursuz beklentiye girmek yerine buradaki short term high'larda, yani kısa vadeli high'larda kar almanın ne kadar güzel bir şey olduğunu göreceksin. Beklentin günlük high'dı ama aldığın notlar ve backtestlerinde başarısız olabilecek bir trade'ini zararsız bir şekilde sadece beklediğinin altında bir karla kapattın. Buradaki düşüşte trade'de ne kadar kaldığına bak. Yanıldığının farkına varmak için ne kadar süre geçtiğini falan bunların hepsini not al. Bu notları alırken de dürüst ol. Beklentilerin tutarsız olursa sonuçları da bir o kadar kötü olur. Bir anda kendini kusursuz olmakla ilgili psikolojik savaşın içinde bulursun. Örneğin burada bir önceki gün başarısız bir trade'imiz oldu. Bugün de hedefimizdeki seviyelere ulaşamadık. Sıkıntı değil. Planınıza sadık kalın. Bir sonraki trade günü mesela cuma günü OTE'de iki fırsat vermiş. Ve bu sefer bir önceki günün high'ını geçmişiz. Yine aynı şekilde entry'den sonra hedefinize kaç pips gittiğini, düşüşlerde kaç pips düştüğünü ve bunların ne kadar zaman aldığını not alın. Hafta sonu bu notlarla biriktirdiğiniz verilerin birbiriyle nasıl çalıştığına bakın. Örneğin bir önceki gün ne olmuş da bugün bu olmuş gibi. Saatlik ve günlük mumlarda bakın ki Institutional Order Flow, yani kurumsal emir akışını görmenizi sağlayacaktır. Bu konuyu da ileride detaylandıracağız. Sadece bir pariteye sadık kalıp bu şekilde notlar aldığınızda o paritenin sürekli olarak tekrar eden karakteristik özelliklerini görmeye başlayacaksınız. Bütün bu düşünceleri HTF'de çerçevesini oluşturduktan sonra işleme döktüğünüzde kusursuz olmaya ihtiyaç duymadan sürdürülebilir bir sistemde olacaksınız. Serinin dördüncü yani final videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.